Bu arada aleyhissalatü vesselam Efendimizin ashabından ve onun lisanından rızık mücadelemizle ilgili örnekler vermek istiyorum kardeşler. Bir rızık derdimizi kabul ediyoruz. Ama bizden önceki nesillerde mesela ashab-ı kiramında rızık derdi vardı ama liberalist değildiler. Kapitalizme ibadet etmediler. Allah'a itimat ettiler çuvallarla altınları oldu bu sefer. Abdurrahman İbni Avf, Mekke'den hicret eden muhacirlerden biri. Bildiğiniz gibi Medine'ye geldiğinde muhacirler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Ensardan yani Medine'li olanlardan her biriyle onları kardeş yaptı. Müthiş bir kardeşlik oldu. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh da Sa'd bin Errubey isimli Ensar'dan kişiyle kardeş olmuş. Sa'at tutmuş elinden Yani efendimiz ikiniz kardeşsiniz buyurmuş. Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem öyle buyurunca Abdurrahman'ı tutmuş elinden. Sa'at gel kardeşim demiş. Evinin bahçesine göm. Şu gördüğün mülk benim demiş. Şu tarla, hurma neyse bunun yarısı senin demiş. Bu evin içinde de iki tane hanımım var demiş. Şimdi eve gireceğiz. Hangisini beğenirsen boşayacağım senin hanımın olsun demiş. Madem ki Resulullah bizi kardeş yaptı Her şey yarı yarıya Demiş Abdurrahman da Allah razı olsun işte Ensarlık budur dememiş Dülleni alessuk Kardeşim sen bana çarşıyı göster demiş Karılarını göster Boşa birini alayım değil Çarşıyı göster bana demiş O Saat radıyallahu anh Kardeşimsin iki hanımım var Bir göstereyim hangisini beğendiysen Onun Boşiyim al diye karısını göstermek istemiş. O dülleni ale suk Bana çarşıyı göster demiş. İffet. İffet. Muhammed Aleyhisselam'ın kucağında büyümüş talebe. Burs çılgını değil. Kayıt yaptırdığı gün okula hemen bir öğrenci belgesi, ondan 5-10 on fotokopi. O vakıf senin, bu vakıf benim. E, ne oluyor? Burs. Ne ihtiyacın var? E burs, talebe. Ya talebe demek burs toplama memur demek mi? Ne ihtiyacın var onu söyle. Sana yurt, sana barınma, sana erzak yok burs, burs, burs. Dülleni ale suk. Bana çarşıyı göster diyen Abdurrahman İbn Avf. Radiyallahu anh. Biri filan sistemin üniversitelerinin liselerinin bilmem ne dereceyle yetiştirdiği talebe biri de darul erkan talebesi Allah ondan razı olsun evde iki hanımım var biri senin olsun boşayayım senin olsun diyen fedakar ensar talebesi öbürü de bana çarşıyı göster diyen adam